Magnezyum nedir? Çeşitleri nelerdir? Ne işe yarar ve en verimli şekilde hedefe yönelik nasıl kullanılır? Son dönemin en popüler destek ürünlerinden magnezyumla ilgili bilmeniz gereken tüm önemli noktaları HiQ Labs'in yeni videosunda özetleyeceğim. Abone olup videoyu da beğendiyseniz hemen başlayalım. Vücudumuzda toplamda 20-28 gram arası magnezyum bulunur ve insan vücudunda en çok bulunan dördüncü elementtir. Bu magnezyumun yaklaşık %50'si kemikte ve yine kabaca %50'si vücut doku hücreleri ve organlarında bulunurken %1'den azı kanda bulunur. Esas olarak depolandığı yer kemiklerdir. Vücut işlevlerinin çoğunda görev aldığı için günümüzde neredeyse herkes tarafından kullanılacak kadar popüler olması da doğaldır. Magnezyumun başlıca faydaları şunlardır. Yorgunluk ve bitkinliğin azalmasına katkıda bulunur. Elektrolit dengesinin korunmasında etkilidir. Enerji oluşum metabolizmasında görev alır. Sinir sisteminin normal işlevlerini sürdürmesine yardımcı olur. Kas fonksiyonlarına katkıda bulunur. Protein sentezini destekler, psikolojik işlevlere katkıda bulunur. Kemiklerin ve dişlerin korunmasında etkilidir. Şimdi de sporcular için magnezyumun neden önemli olduğuna bakalım. Biraz önce bahsettiğim kas fonksiyonlarına katkıda bulunmayı, protein sentezini desteklemeyi ve enerji metabolizmasına verdiği desteği göz önüne aldığımız zaman magnezyumun neden sporcular için de çok önemli olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Hepimizin en az bir kere yaşadığı bir örnekle ilerleyelim. Bacak çalıştığınız bir günün sonunda spor salonundan eve yürümeyi denediniz mi? Bacaklarınızda kuvvet kalmadığını ve hissizleştiğini düşünebilirsiniz. Ancak bunun tek sebebi yaptığınız antrenmanın şiddeti değildir. Bacak kasları gibi büyük kas gruplarını yoğun olarak çalıştırdığımızda antrenman süresine bağlı olarak laktik asit birikmeleri de yaşarız. Biz bunu yorgunluk olarak değerlendiririz ve çoğu zaman sağlam bir antrenman yapmamızla bağdaştırırız. Bu yorgunluk sadece yoğun antrenmanlar sonrası olmaz. Yetersiz magnezyum tüketimi ve elektrolit eksikliği yaşayan bireylerde hiç antrenman yapmasa bile benzer bir yorgunluğu ve kas kasılmasını gündelik hayatlarında deneyimleyebilirler. Magnezyumun olumlu etkileri krampların önüne geçmesiyle sınırlı değildir. Satero ve arkadaşlarının yaptıkları bir çalışmada magnezyum takviyesi alan grupla kontrol grubu karşılaştırılmıştır. Yapılan çalışmalar magnezyumun laktat üretimini önemli ölçüde azalttığı, sıçrama egzersizlerinde 3 santimetreye kadar artış ve daha iyi kas bütünlüğü işlevi sağladığını göstermiştir. Spor yapan bireylerin magnezyum ihtiyacı sedanter, yani hareketsiz bir yaşam tarzına sahip bireylere göre daha fazladır. Erkek sporcular için günde 260 mg'dan ve kadın sporcular için günde 220 mg'dan az magnezyum alımı magnezyum eksikliği durumuna neden olabilir. Bunun yanı sıra spor yapmıyorsanız ve günlük almanız gereken magnezyum miktarının ne kadar olduğunu merak ediyorsanız sizleri de unutmadık. Ekrandaki tabloyu inceleyerek günlük magnezyum ihtiyacınızı bulabilirsiniz.
Hangi magnezyum takviyesi ne zaman ve nasıl kullanılmalı? Gelin hepsine birlikte bakalım. Kas krampları, seyirmeleri ve eklem ağrıları yaşıyorsan magnezyum sitrat formu tam sana göre. Kabızlık sorununda da kullanılabilen sitrat formundan en iyi verimi akşam yemeklerinden 2 saat sonra tükettiğinde alabilirsin. Gün içinde enerji düşüklüğü ve yorgunluk yaşıyorsan kahvaltıdan 2 saat sonra alacağın malat formu gün boyu dinç kalmanı sağlayacaktır. Uyku kaliteni iyileştirmek ve güne daha zinde başlamak istiyorsan uyumadan kısa süre önce glisinat formunu denemelisin. Bu form beyin tarafından doğrudan kullanılabildiği için migren ağrılarıyla başa çıkma üzerinde de oldukça etkilidir. Ek olarak kadınlarda regl sancılarıyla baş etmek için de glisinat formu kullanılabilir. Psikolojik sağlığını desteklemen gereken anksiyete, kaygı bozukluğu, depresyon gibi problemlerin varsa treonat formu yine uykuya yakın tüketildiğinde bu sorunlarla başa çıkman için sana destek olacaktır. Kriz gibi vuran tatlı istekleriyle başa çıkamadığınız dönemlerde kahvaltı sonrasında alınan kompleks magnezyum takviyeleri imdadınıza yetişebilir. Magnezyum takviyelerinin izole kullanımı olabileceği gibi birden fazla problemle baş etmek için kompleks formları da tercih edebilirsin. Hiçbir ürünün sihirli değnek olmadığını ve fayda görmek için en az 3 hafta düzenli kullanım gerektirdiğini de unutma. Bilimsel temelli yeni videolarda görüşmek üzere, güçlü ve sağlıklı kalın.